Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nehir.
Ben Elif.
Ben Mete.
Ben de Elif.
Bugün sizlerle karışık itiraf ettik videosu çekeceğiz. Ellerimizdeki kağıtlarda ön taraflarında evet, arka taraflarında da hayır var arkadaşlar. Burada hepimiz bazı şeyler yazdık ve hiç kimse kimin ne yazdığını bilmiyor. Bu yazdığımıza göre ben okuyacağım ve herkes sırayla yani evet yaptıysa evet, yapmadıysa hayır gösterecek arkadaşlar.
Ama kesinlikle doğruyu söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yalan yok.
Metehan'a güvenemiyorum.
O zaman birinciyi okuyorum arkadaşlar. Evde tek başına temizlik yaptın mı? Yani annenden yardım almadan demek istiyor herhalde buradaki arkadaşımız.
Ya şöyle mi?
Annen yok evde.
Anne.
Sen tek başına temizlik yapıyorsun. Böyle yeri siliyorsun, evi süpürüyorsun, tozları alıyorsun.
Cevap verebiliyor muyuz?
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1. İki evet, iki hayır çıktı arkadaşlar. İkinciyi okuyoruz. Hiç daha önce yaptığın şeyi
Hayır. Hiç daha az önce yaptığın şeyi unuttun.
unuttun mu diyor.
Mesela az önce bir şey söyledin ve hemen unuttun mu diyor arkadaşımız.
Unuttun mu? Ben
3,
Evet.
2, 1.
Bir.
evet, evet, evet. Ben bir tek hayır diyorum çünkü ben unutkan değilim. Üçüncü arkadaşımız ne diyor? Hayatında tekneye bindin. Tekneye bindim.
Tekneye bindim.
Bindim.
Evet, evet.
Niye söyledin?
Ne bileyim.
Benim de her şey evet yani.
3, 2, 1.
2, 1. Evet, evet, evet.
Herkes evet bir.
Dördüncüyü diyelim, hiç bir çocuğu <laughs> dövdün mü?
Bir çocuğu.
Evet.
Tabii ki de. Gerçi
Bir
Bunu ben
ha
dakika.
yazdım.
aynen aynen. Evet evet.
Evet, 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 evet.
Hayır.
Çocuğu dövmemiş.
Evet.
Ben Öznur'u dövdüm.
Ben de dövdüm yani. Ben de sistemde de dövüyordum.
Ben yukarıda bir kişinin de.
Beşinci itirafımızda ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hiçbiri bilmiyor. Ben bunu kendim buldum. Beşinci itirafımızda arkadaşlar. Annen bir yemek yaptı ve bu yemeği akşam bir misafire sunacak. Sen de o yemek buzdolabındayken o yemeğe el atıp yedin mi? Ama misafir ya verecek. Çatalla falan da değil, elle.
3, 2, 1.
2, 1. Hayır, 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 evet, evet, hayır. <laughs> Tabii ki yaptım.
Tabii ki de yapmadım. O kadar bencil değil.
Altıncı itirafı bilen
Ben
söyle.
Biliyorsun ama düşünüyorsun.
Hiç annem evdeyken, içerideyken bir şey düşürüp bir şey kırıp onu hemen toplayıp ona bir şey çaktırmamış gibi yaptın mı?
Çok saçma oldu ama hayır.
Annemiz değil de böyle farklı bir akrabamız yakın
3,
Olur
bir.
2, 1.
olur. Bir.
Halama yaptım arkadaşlar.
Ben anneme yaptım.
Ben yumurt. Ben de.
Kimseye yapmadım.
Çünkü ben işte abime, anneme bir de babama yaptım. Abim fark etti. Yumurta kırmıştım. Dolaptan çıkarıyordum tam.
Senin yumurtan.
Şimdi 7. itirafımızı söylüyorum.
Dedi var mıydı?
Hiç birisinin üstüne atladın mı?
Evet.
Ama şöyle, bir dakika şöyle.
3. Tam üstüne değil, üstüne atlayacakmış gibi.
Hayır, o seni üstüne aldı mı? Ve kızlar için erkek, erkeğimiz için de kız. Aldım seni.
3, 2, 1. Ne?
Hayır, evet. Hayır, evet. Tabii ki Elif de evet dedi. Ben şimdi
Çünkü ben babamın kucağına atladım.
Birinin üstüne atlasaydım evet olacaktı.
Ben babamın kucağına atladım.
<laughs> babanın sayılmıyor ama.
Kanlı mı?
Evet, ben Kaan'ın kucağım.
Ben o zaman abimin
Ben Kaan'ın sırtında geziyordum. Evet. Evet arkadaşlar.
O zaman ben kuzenimin sırtında gezdim.
Sen gezmedin. Sen de gezmedin.
Ama beni aldı kucağına.
Ben birinin üstüne oynatırken atladım.
O zaman ben evet diyorum o zaman.
Evet.
Aldı beni.
Kucağına aldı değil ya, sırtından bahsediyorum.
Tamam.
Tamam işte.
Sırtına bindin mi?
Evet.
Kime?
Evet.
Kuzenime.
Yok, kuzen yok, aile içi, arkadaş, kanka, dost.
Aile içi işte. Kuzenim de ailemden.
Yok diyorum, aile içi yok. Şimdi tekrar gösteriyoruz, aile içi yok.
O zaman hayır.
Hazır, başla.
Hayır tabii ki de.
3 hayır 1 evet, tabii ki atladım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Like'lamayı hiç unutmayın.
Beğenmek, likelamak demek.
Tamam işte like. Like
Sözümü kesme.
Videoyu
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bir sonraki videomuzun ne olacağını yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Hatalarımız varsa bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar.
En sonunda küçük bir hata oldu.
Evet, bence de bir arkadaşımız sayesinde.
Aslında bayağı bir büyük hata oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi hepinize bay bay diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kamerayı da kapatıyorum.
Hoşçakalın.
Bay bay.